Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, sizlere yeni yaptığımız yerler falan göstereceğim. Ve yapmakta olduğumuz. Şimdi arkadaşlar biz buraya böyle bir yer yapıyoruz. Daha şu an temeli belli gibi. Bu üstüne çinko çakacağız. Bu üstüne çinko çakacağız. Bunlar işte kenarlarını pirketle öreceğiz. Daha yeni yapmaya başladık. Bu dikmeden bu tarafı tavuklara birazcık küçük de yani. Şimdilik bu buradan buraya kadar da keçileri yapacağız. Daha şu an her yer. Yani bunları falan bozacağız. Bu aralar falan full bozacağız. Şu an e, ikindi saat beş buçuk tam. Bakın burada da. Ben tavukları buraya kattım hepsini. Ama şu an yumurtlamıyorlar yani hepsini bir araya kattım diye. Bunlar da salalım. Bakın şimdi. Keçileri de salacağız. Gel. Bir de arkadaşlar bir haberiniz var mı bilmiyorum. Önceki video bayağı bir önce attıydım. Belki unuttum, var mı yok mu? İki tane daha çebiç aldık. Herhalde var, attım. Bu beş tavuklar arkadaşlar salınca sadece böyle şey yapıyorlar. Bağırıyorlar. Yerinde falan bağırmıyor. Şimdi belki uçarlar. Bir sürü davarımız oldu bakın bir kere maşallah. Ölü. Ama hepsi erkek yani. Sadece üç dört tane falan dişi var. Bakın işte gördüğünüz gibi oraya duvar falan yaptık. Oraya keçilerle tavukları yer yapacağız. Bu arayı full bozacağız şu. Nerede ha? Şurayı full bozacağız. Onlar düpdüzgün olacak. Şimdi ben keçilerin yanına bir gideyim.
Daha ekinleri ne? Ne delirdiler. Bu ötede yeşillik var ya, oraya kişileyene bakın giden. <laughs> İlk başta salınca böyle yapıyorlar da sonra kendileri şey alışıyorlar, sonra gelirler zaten. Şurada bir yeşillik var. Önce sap sürülen bir yer vardı. Oraya yağmur da yağınca çimen bitmiş işte. Şimdi avara geldik arkadaşlar. Bakın. Bir tane ne var burada? Allah maşallah. İlk defa bu kadar büyük kabağımız, kabağımız oluyor herhalde. Havalar soğuduğu için sabahlar çiğ düşüyor. Bunlar üşümüş. Patlıcanlar benim boyumda var zaten. Ay. Ay demiş. Bir de en önemli bir tane ekinler bayağı bir büyükken biz şey havuç çektiydik bakın. Önceki videomda belki görmüşsünüzdür. Şimdi bir tane sökeceğiz bakalım hele. Bayağı bir büyümüşler. Geçen gün ben de söktüydüm. <laughs> Şu arada sık olan yerden sökelim. Ana şuraya. Çok değişik. Bakın hepsi nasıl çıkmış. Şuraya çek. Sıra şortu da ben sökelim de göre. <gasps> Öyle. Mahvettik. Dur. Geçen güzel sökülüyorlardı. Aslında ıslak da. Sökmeyeceğim. Bir tane daha deneyeceğim. Bir tane. Bu biri küçük kalmış da bir de ucu da değişik bir şey. Normalde şunun gibi kalın. Bunun gibi kalınlar da şey, bu da yarısından koptu. Yani bu kadar oldu. Hep burada üşüdüler bayağı bir.
Bunları yıkayalım şimdi bakalım. Şu an burada da turp falan var. Turpta turp var, ekşi ot var, çilekler de burada. Burada dört, dört kökü de herhalde. Bu kadar bayağı bir çoğaldı yani bir senede. Yazın diktiydik. Yazın diktik, sonra direkt bir anda yani hem ıı, çiçek aç, çiçek açarken yani bir yandan da çoğalıyordu bu. Ben onları hepsini yatırttım, şey yaptım, böyle bayağı bir çoğaldıydı. Bakın çıkardım. Aslında büyükler de küçük gibi gözüküyor. Bu biri küçük de şu biri be, ortadan bölündü. <gasps> Ana! Gördünüz mü? Tırtıllar herhalde koza koza oluşacak. Hep tırtıllar yiyor şey. İlahanayı. İlahanayı hep tırtıl. <laughs> Lahanayı arkadaşlar hep tırtıl yiyor bakın. Ana bak bak. Dur bakalım. Nerede? Şu ilk baştaki nerede? <laughs> Şunu görmeniz lazım. Bakın. Ne yapıyor? Nasıl yiyor? Tamam. Nerede? Ha. Ölü ilahanamız hep bitirdi. Daha yeni gördü. Yazık, bunu bari yesinler. Ali bildiğin nasıl? Sıkıştır. Buraya kopsa bu ikisi yere düşer ha. Benden söylemesi. Dolu.
Lahana yiyen tırtıllardan kareler.
Ben bu tarafa gittim, geçilir bu tarafa gelmiş. Hmm, havuç çok güzelmiş ha. Çok tatlı. Ama başka yemeyeceğim. Çünkü kamerada sesi güzel gözük duyulmaz. Ha, yeni ikisini de göstereyim size. Ay. Bir de hmm, Toplan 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 toplan. Hepsi gideceği yerde bile. Bir de bu keçiler arkadaşlar al, ıı, hamile herhalde şu an. Ba, ıı, kızgınlığa geldi diyelim yani. Köyde sav savrık mı savrık mı? Öyle bir şey diyorlar da kızgınlığa geldi işte. Bunlar bu büyük tekelerden. Bu büyük tekeler zaten Nisan ayında doğdu. Şu an annelerinden büyük. Şimdi şunlar. Annelerinden büyük. Onlar onlar yani alındırdı. Bakın bir tane çebit şu. Şu kabış olan kabak. Kabak olan şu. O yeni geldi. Bir tane de şu biri. Şu arkada giden şu. İkisi de hemen hemen aynı. Bakın bu birinden aa, bundan alındı herhalde hepsi. Bu ay alındı. Bu ayın ortalarına doğru yani. Şu an bütün davarlarda, bütün şeylerde Şubat'ın sonunda bir de bu ay kızgınlık dönemi keçilerde herkesin yani bu ay alınması lazım köylerde falan. Tabi daha geç de olabilir de yani geneli bütün herkesinki bu ay yani. Bunlar da bu üç tanesi işte. Bir de şu, e, sabah akşam yani bunlar hep ekin ekin ekecekler yani eğer ekerlerse. Burayı zaten kesin ekerler. Şu karşıda saman hala duruyor yani. E, kaç ay oldu daha duruyor o. Burayı da bu geçen sene ekme dedi. Bu sene bakalım ekecek mi? Burayı ektiydi herhalde adam. Bakalım bu sene ne olacak. Arkadaşlar lütfen bin abone olalım artık yani. Baya bir zaman geçti. Kanalıma abone olursanız sevinirim lütfen. Ee, az sonra bir de az sonra tavukların bakın kaç daha alışmadılar yani yerine katıyorum. Bu geliş beş tavuklarda bir baktım geçen birini falan bulamadım. Hava e, Şam'ın tepesine çıkmış, Şam'ın tepesinde yatıyor. Az sonra gösterebilirim e, şey olmazsa, görünürse. Onlar da yani şey yeni yerleri bozunca şaşırdılar eğilim. <laughs> Öbür civcivler tabi orada yatıyordu. Bunlar daha yükseğe yatmaya başladı. Biri falan Şam'daydı. İkisini buldum. Öbür cınnaklarda öbür tavukların yanına kattım. Hala alışmadı. Onlar da öbür yerde yatmaya başladı bu keliş.
Hepsi değişik yani, az sonra katarın zaten yerine, yerinde olmazsa yani gece bir şey falan götür ama bülüç beş tane bülüçlü olan dışarıda yatıyor. O da kalacak. Ona yeri yok. Geldik. Tam orada arkadaşlar şey oldu, telefonumun şarjı bitiverdi, bu video bayağı bir karışık olacak gibi az. Bir kıyık karışık olacak, kusura bakma. Yoruldum. Şunları çekmek için geldim tebulları. Bakın buraya gelmiş. Bakın dediğim te nerede? Te şurada. Hay ülü. Gel. Aşağı gidecek. Bulur. Allah. Tamam. Bunlar yerine kattık. Bunlar da kadar keçiler gitti. Hava aydınlıkta. Yani bura karanlık gözüküyor. O tavukları kattık. Bunlar burada yatıyor. Çünkü bunların yeri yok, civciv daha. Bakın bu. Bu tavuğun ana anası yok. Dur şurada. Şşt, şşt. Biraz anası daha arkada. Onun gözü şişmiş altıda. Anası o, yavrusu bu. Bu ikisi de sarı tavuktan da bunlar şey turuncu gibi oldu sanki. Keçiler aşağıda, onları mazur e, gitmezler diye şey yaptım. Bunlar işte kattım yerine, daha demin işte bu Şam'ın oradaydı. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, lütfen kanalıma abone olun. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.